Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Biyotik Yayınlarına ait TYT denemelerinden 31.sini cevaplandırmaya çalışacağız. Soruların çözümünde yaptığımız açıklamaları dikkatlice dinlerseniz sizin için güzel bir tekrar etme ve yeni bilgiler öğrenme fırsatı olacaktır diyelim ve ilk sorumuzla başlayalım. Bitki hücrelerini çevreleyen hücre zarında madde taşınmasıyla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur sorusu bizimle paylaşılmış. Öncülleri değerlendirelim. Oksijen ve karbondioksit gibi moleküller zardan difüzyonla geçer ifadesi doğrudur ve sevgili arkadaşlar bu unutmamamız gereken önemli bir bilgidir. Oksijen ve karbondioksitin zardan geçişi daima difüzyonla olmalıdır. İkinci öncüle bakalım. Kolaylaştırılmış difüzyonla moleküllerin taşınmasına zarı bir uçtan bir uca kat eden taşıyıcı proteinler yardımcı olur denmiş ki buradaki kanal proteinleri kolaylaştırılmış difüzyonla madde geçişini sağlayacaktır. Burada verilen bilgimiz de yine doğrudur. Üçüncü öncülde lipid yapılı moleküllerin taşınmasında zarın yapısında bulunan kolesterol rol oynar denmiş. Burada soru kökünde dikkat ederseniz bitki hücrelerini çevreleyen hücre zarından bahsedilmiş. Bitkisel hücrelerin zarlarında kolesterol bulunmaz ve yine kolesterolün böyle bir görevi de söz konusu değildir. Dördüncü öncüle bakalım. Zardan geçebilen bir molekülün zarın karşılıklı iki tarafındaki derişim farkının korunması hücrenin enerji harcamasıyla sağlanabilir denmiş. Buradaki verilen bilgi de doğrudur sevgili arkadaşlar. Hücreler canlılıklarını devam ettirebilmek için bazı maddeleri dış ortama nispetle daha fazla almak ve bazı maddeleri de hücreden uzaklaştırmak zorundadır ve bunu da ancak aktif taşıma süreçleriyle gerçekleştirebilir. Bu bilgiler ışığında ilk sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 4 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki şekilde bir amino asidin kimyasal yapısı gösterilmiştir denmiş. Genel bir iskelet formülü verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde bir soru bize yöneltiliyor. Dilerseniz hemen kısaca amino asidin iskelet yapısına bakalım. Merkezde bir karbon atomunun varlığını görüyoruz ve bunun 4 grupla bağ yaptığını gözlemliyoruz. 1 ile ifade edilen bölümde bir hidrojen atomu yer alırken 2 ile ifade edilen bölüm amino asidin amino grubudur ve bir NH2 yapısı içerir. 4 numarayla gösterilen bölüm amino asidin karboksil grubudur ve bu kısmı sayesinde amino asit asidik özellik göstermektedir. Amino asitlerin amfoterik özelliklerini hatırlayın. 3 ile gösterilen R ile ifade edilen grup ise amino asidin çeşidini belirleyen değişken gruptur.
Öncülleri bu bilgiler ışığında değerlendirelim ve doğru olanları bulalım. Bu amino asitteki 4 numaralı grup başka bir amino asidin 2 numaralı grubu ile peptit bağı oluşturabilir denmiş. Biz peptit bağlarının birinci amino asidin karboksil grubu ile ikinci amino asidin amino grupları arasında kurulan kovalent özellikte bağlar olduğunu hatırlıyoruz. Burada birinci amino asidin karboksil grubuyla burada tamamını çizmediğimiz ikinci amino asidin amino grupları arasında peptit bağı kurulurken şu karbona bağlı hidroksil grubu ile ikinci amino asidin azotuna bağlı hidrojen ortamı su olarak terk eder ve bir dehidrasyon tepkimesi gerçekleşir. Burada karbonun eksik kalan bağı ile burada azotun eksik kalan bağı ise peptit bağı oluşumuyla sonlanır. Karbon ve azot eksik bağlarını tamamlamış olurlar. Birinci öncülde verilen bilgi doğrudur. 3 numaralı grup her amino asit çeşidinde farklıdır. Denmiş ki 3 numaralı grup aslında amino asidin çeşidini belirleyen gruptur ve amino asit çeşidi kadar da değişken grup çeşitliliğinden bahsetmek mümkündür. Üçüncü öncülde 1, 2 ve 4 numaralı gruplar tüm amino asit çeşitlerinde aynıdır denmiş. Burada iskelet formül çizildiği için 1, 2 ve 4 tüm amino asit çeşitlerinde aynıdır. 3 numaralı grubun değişmesi amino asidin pH düzeyinin de değişmesine neden olabilir denmiş. 3 numaralı grubun asidik ya da bazik olmasına bağlı olarak amino asidin burada ifade edildiği gibi pH düzeyi değişiklik gösterecektir. Kimyasal yapısı değişiklik gösterecektir. Dördüncü öncülde verilen bilgi de doğrudur. İkinci sorumuzun doğru cevabı tamamını içeren E seçeneğidir. Üçüncü sorumuza devam edelim. Canan öğretmen sınıflandırma konusunu anlatırken bir organizma ile ilgili olarak şu ifadeleri kullanıyor. Tek hücreli olduğu bilinen bu organizma, tek bir hücreden ibaret olduğu bilinen bu organizma yukarıdakilerden hangilerini gösteriyor ise bu organizmanın ototrof olduğu kanısına varabiliriz denmiş. Yani bu tek hücreli organizma kemosentetik ya da fotosentetik ototrof olacaktır. Buna bakalım. Birinci öncülde karbondioksiti kullanarak organik besin üretmektedir denmiş. Bu ototrofluğuna kanıt olarak gösterilebilir. Fotosentez ve kemosentezde karbon kaynağı karbondioksittir. Hücre zarı aracılığıyla madde alışverişi yapmaktadır. Bu tüm canlı hücrelerde ortak bir özelliktir. Dolayısıyla ototrofluğa kanıt olamaz. Ribozomları aracılığıyla protein sentezlemek yine ototroflara has bir özellik değildir. Bölünerek çoğalmaktadır denmiş. Burada tek hücreli canlı bölünerek çoğalabilir. Fakat bu onun ototrof olduğu anlamına gelmez. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı yalnız 1 olan A seçeneğidir.
Dördüncü sorumuz yine bir soy ağacı sorusu. Aşağıdaki soy ağacında X'e bağlı çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir denmiş. X'e bağlı çekinik özelliklerin biz erkek bireyde tek alelle kalıtıldığını biliyoruz ve şuradaki bireyin birinci kuşaktaki erkek bireyin X üzeri küçük a Y genotipine sahip olduğunu ifade edebiliyoruz. Yine ikinci kuşaktaki erkek bireyde X üzeri küçük a Y genotipinde olacaktır. Buradaki erkek birey ilgili geni annesinden aldığı için ve anne taralı olmadığı için birinci kuşaktaki dişi birey X üzeri büyük A, X üzeri küçük a heterozigot genotipine sahip olmalıdır. Burada ikinci kuşaktaki burada gösterilen iki dişi birey babalarından aldıkları çekinik gen dolayısıyla yine heterozigot genotipe sahip olacaktır. Burada evlilik bağıyla ikinci kuşağa dahil olan bireyin ise bu noktada bir değerlendirme yapılması mümkün değildir. Burada çocuklarına baktığımızda hem erkek bireyin hem dişi bireyin sağlıklı çıktığını görüyoruz. Burada ilgili birey X üzeri büyük A, X üzeri büyük A genotipinde olabilir. Yine alternatif olarak X üzeri büyük A, X üzeri küçük a genotipinde de olabilir. Bu anlamda değerlendirdiğimizde şurada sadece 3. kuşaktaki dişi bireyin heterozigot olacağını çıkarabiliriz. Çünkü babasından her halükarda çekinik aleli alacaktır. Soy ağacındaki özelliğin kalıtımıyla ilgili denmiş. Verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur deniyor. Birinci yargıya bakalım. Birinci kuşaktaki dişi birey bu özellik bakımından homozigottur. Kontrol ettiğimizde bunun yanlış olduğunu görüyoruz. Heterozigot genotipte olmalıdır. İkinci kuşakta yer alan dişilerin tümü bu özellik bakımından heterozigottur. Şuradaki iki birey için heterozigotluğu söylemek mümkündür. Fakat evlilik bağıyla dahil olan birey için net bir ifade söz konusu olmayacaktır. 1 ve 3. kuşaktaki dişiler bu özellik bakımından taşıyıcıdır denmiş ki baktığımızda 1. kuşak ve 3. kuşaktaki dişiler için bu bilgi doğru olacaktır. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı yalnız 3 şeklinde verilen C seçeneğidir. Beşinci sorumuza devam edelim. Meral öğretmen Ali'den şubeden türe doğru gidildikçe değişen özellikleri poster haline getirmesini istiyor. Ali öğretmenin istediği posteri aşağıdaki gibi hazırlayarak sınıftaki sunum köşesine asıyor. Meral öğretmen Ali'nin kaç numaralı özelliği yanlış yazdığını söyleyecektir. Burada Ali şubeden türe doğru gitmiş ve değişik özelliklerin bu istikamet boyunca nasıl değişim gösterdiğini belirlemeye çalışmış. Burada en genel taksonomik kategori şubedir. En özel taksonomik kategori ise türdür. Şubeden türe doğru gidildikçe birey sayısı azalır ifadesi doğru olacaktır. Şubeden türe doğru farklı özellikler artar ifadesi yanlış olacaktır. Çünkü burada genelden özele doğru gidiyoruz.
Diğer ifadeleri değerlendirdiğimizde çeşitliliğin azalması, DNA benzerliğinin artması, DNA benzerliğine paralel olarak protein ve enzim benzerliğinin de artması doğrudur. Ali ilgili tabloda ikinci ifadeyi yanlış yazmıştır. Beşinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Son sorumuza bakalım. Aşağıdaki olaylarda rol oynayan hücre bölünmelerinden hangisi diğerlerinden farklıdır denmiş. A seçeneğinde insanda yaralanan derinin kendini yenilemesi denmiş ki burada olayın temelinde yatan bölünme tipi mitoz bölünme olacaktır. B seçeneğinde insanda zigotun gelişerek embriyoyu, embriyon da gelişerek fetüsü oluşturması denmiş. Buradaki süreçte mitoz bölünme temeline dayanacaktır. Toprağa düşen tohumun çimlenerek yeni bir bitki oluşturması da mitozla gerçekleşir. Yine E seçeneğinde verilen solunum yollarındaki epitel dokunun kendini yenilemesi de mitozla olur. Fakat D seçeneğinde verilen erkek kurbağanın sperm hücresi oluşturması mayoz bölünmeyle gerçekleşen bir süreçtir. Dolayısıyla altın sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik Yayınları'nın TYT denemelerinden 31.sini cevaplandırmaya çalıştık. Sorularla ilgili aklınıza takılan bölümler varsa yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hatırlatmasını yapalım. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.